Sevgili öğrenciler, kıymetli mesai arkadaşlarım. Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi olarak eğitimde ve araştırmada kaliteyi artırma vizyonumuz doğrultusunda sizlerin en temel ihtiyaçlarından biri olan dijital altyapımızı güçlendirmek için önemli bir adım atmış olmanın mutluluğunu yaşıyoruz. Üniversite yönetimi olarak biliyoruz ki günümüz dünyasında hızlı, güvenli ve kesintisiz internet erişimi eğitim öğretim faaliyetlerimizin, bilimsel araştırmalarımızın ve kampüs hayatımızın vazgeçilmez bir parçasıdır. Bu kapsamda kampüs kablosuz ağ altyapımızı baştan sona genişlettik ve modernize ettik. Yapılan bu kapsamlı çalışmalar sayesinde artık kapalı alanlarımızın yanı sıra parklarımız, bahçelerimiz, yürüyüş yollarımız ve açık oturma alanlarımız da dahil olmak üzere kampüsümüzün her noktasında yüksek hızlı internete kolayca ulaşabileceksiniz. Altyapı çalışmamızda en son teknoloji olan Wi-Fi 6 standartını devreye aldık. Bu ne anlama geliyor? Artık daha hızlı bağlantı, daha düşük gecikme süresi ve özellikle yoğun saatlerde aynı anda çok sayıda cihazın bile sorunsuz bir şekilde ağımıza bağlanabilmesi demek. Bu gelişme ile birlikte yoğun saatlerde yaşadığınız erişim sorunlarını çok büyük bir ölçüde azalttık. Dijital kütüphanemize ve online kaynaklara erişimi güçlendirerek araştırma çalışmalarımızı destekledik ve güvenlik sistemlerimizi yenileyerek veri trafiğini daha güvenli ve verimli hale getirdik. Amacımız üniversitemizi geleceğe hazır, teknolojiyle bütünleşmiş bir eğitim yuvası haline getirmektir. Yeni ve güçlendirilmiş kablosuz altyapımız siz değerli öğrencilerimizin derslerine, araştırmalarına ve sosyal yaşamlarına büyük bir katkı sunacaktır. Akademik ve idari personelimizin de daha verimli bir çalışma ortamına kavuşması bizler için önceliklidir. Bu yatırımın Kahramanmaraş Sütçü İmam Üniversitesi ailesinin tamamına hayırlı olmasını diliyor. Daha nice bilimsel ve teknolojik başarıları hep birlikte kutlayacağımız günleri heyecanla bekliyorum. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.